İstanbul İnönü Stadı tıklım tıklım dolu ve çetin bir mücadeleye hazır. Beşiktaş Fenerbahçe karşı karşıya.
Ve maç başlıyor.
Klip haberin konusunu anlattı. iki bin on dokuzun ilk derbisi İstanbul'da Dolmabahçe'de oynanacak. Beşiktaş Spor Toto Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında Fenerbahçe ile karşılaşacak. Kendi sahasında Vodafone Park'ta maç saat yirmi birde, hakem Bülent Yıldırım ve ekibi. N T V Spor'dan Emek Ege bizimle. Emek önce derbi derbidir. Ee, ama yine de bu maçın Fenerbahçe ve Beşiktaş açısından önemi var. Kritik yanları var galiba.
Derbi derbidir. Yani şöyle bir şey var. Bizde zaman zaman böyle sosyal medyada da taraftarlar arasında da hani iğneyi kendimize batırmak için ya dünya derbisi dediğimiz maçlar var. Neden dünyanın başka yerinde yayınlanmıyor? Neden bu kadar abartıyoruz gibi düşünceler içinde olabilir ama şimdi biraz önce klibi seyrederken Orhan Ayhan'ın sesi, değerli spiker abimiz, işte İnönü Stadı'ndan görüntüler, futbolcu coşku, atmosfer insanın içini bir kıpır kıpır yapıyor.
Evet. Evet.
Bunu bir kenara koymak lazım ama spor e, daha sıralamaya baktığımız zaman çok çok önemli, kritik bir derbi maçı olmadığını görüyoruz. Şöyle bir şey var, hangisinin daha çok üç puana ihtiyacı var derseniz ortada Beşiktaş zirveyi zorluyor ama şu anda maç eksiğiyle Galatasaray'ın altı, liderin Başakşehir'in dokuz puan ardında. Fenerbahçe açısından yirmi dört puanı var. Bugün iki farklı kaybederse birkaç hafta önce çıktığı düşme potasında yeniden girecek ve düşme korkusu yaşayacak.
Hmm.
Yani Fenerbahçe açısından negatif anlamda çok kritik bir maç. Beşiktaş açısından yukarıya tutunma anlamında, yani şampiyonluk olmaz ama en azından Şampiyonlar Ligi'ne katılma, ikinci olarak Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynama şansını kovalıyor Beşiktaş. Bu anlamda kritik. E zaten hani şöyle bir Klasik söylem var ya, bu iki takım tavla oynasalar, bilardo oynasalar adı Beşiktaş ve Fenerbahçe olduğu için her zaman taraftarın nabzını yükseltir.
Evet.
Öyle bir maç izleyeceğiz Vodafone Park'ta.
Kadrolarda sıkıntı var mı? Tam mı?
Şöyle, Beşiktaş açısından aslında bir sıkıntı var. Fenerbahçe'nin daha çok belirsiz oyuncusu var ama Beşiktaş'ın en önemli oyuncularından birisi geçen hafta Malatya maçında golü attıktan sonra köşeye gönderini tekmeleyerek sarı kart gören Ljajic kart cezalısı oldu. Beşiktaş'ın son dönemdeki en etkili oyuncusu, gole en çok katkı yapan oyuncusu Fenerbahçe karşısında forma giyemeyecek. Onun yerine Shinji Kagawa'nın oynamasını bekliyoruz, yeni transfer. Fenerbahçe'de sakatlıkları bulunan Hasan Ali Valbuena e, sakatlıktan döndü. E, ancak bu oyuncular e, henüz tam olarak hazır değil. Mehmet Ekici de döndü. E, teknik direktör Ersun Yanal kritik bir karar verecek. üç belirsiz, yani yeni sakatlıktan çıkmış bu üç oyuncuyu aynı anda sahaya sürerse, futbol severler dün belki seyretmiştir Liverpool Manchester United maçını. Liverpool'un e, Manchester United'ın üç oyuncusu birden ilk yarıda sakatlandı, oyundan çıktı. Böyle bir durumla karşı karşıya kalabilir Fenerbahçe. Ersun Yanal'ı kritik oyuncu seçimleri bekliyor. Beşiktaş'ın kadrosu biraz daha net gibi.
Hı hı. Tolgay Arslan önemli bir faktör mü?
Tolgay Arslan şöyle.
Eğer kadroda görülüyor ama bilmiyorum.
Evet, Tolgay Arslan önemli bir faktör. Neden önemli bir faktör? Fenerbahçe'nin kadrosunda ligin ilk yarısında özellikle bulunmayan futbolcu tiplemesi Tolgay Arslan şeklindeydi. Yani Tolgay Arslan ne yapabilir? Topu alır, doğru yere pas atar. Topu alır, ileriye doğru oynayabilir.
Hı. Son maçta hissettirdi bunu Zenit'te.
Çok büyük bir yıldız mı? Evet. Hissettirdi. Kesinlikle öyle. Oraya geleceğim. Alper çıktı, Tolgay girdi. Oyun dengeye geldi. Fenerbahçe elendi ama oyun bazında değerlendirdiğimizde Tolgay Arslan önemli bir denge elemanı. E, tabii Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye gelmiş olması biraz işin sosu oluyor. E, büyük ihtimalle Vodafone Park'ta protesto olacaktır. Tolgay bundan nasıl etkilenir? E, bu ayrı bir konuşulacak konu ama Tolgay'ın Fenerbahçe oyunu içerisinde önemli bir yeri olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkürler Emek Ege.